Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazik YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi Nazik ev turunu yapacak. Tabii ben misafir gibi gireceğim. O da sizi öyle karşılayacak.
Hoş geldiniz.
<laughs> Ben geldim.
<laughs> YouTube kanalıma da evime de hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bir giriş yapalım dedik.
Hoş bulduk.
Kapımı mapımı da göstereyim dedim. <laughs>
Hemen şöyle kendin.
Bir saniye. Asansöre de biri geliyor. Az daha yakalanıyorduk. Evet arkadaşlar, burada şöyle girişte hemen kiler gibi dolabım var. Aslında bu ev önceden dubleksti. O yüzden bunun altında merdiven var. Altında ben kiler olarak kullanıyorum. Hemen karşısında vestiyerim var. Şu şekilde. Burada da annemin sacı var. Bendeydi en son. Evet, bunu ben yaptım iplerden. Şey ipi, patik ipiydi aslında. Bunun başka bir ipi varmış. Evdeki ipleri değerlendireyim dedim. Çok da hoşuma gitti. Buraya astım girişime. Şöyle bir manken var girişimde. <laughs> Bu mankeni de Antalya'ya giderken almıştık. Fiyatı çok uygundu. 100 TL'ydi kocaman gördüğünüz gibi. Normalde heykeller daha pahalı oluyor. Evin içinde pek sevmiyorum. O yüzden koridora koydum. Bir ara oturma odasına koymuştum. <laughs> Akşam çok korktum. O yüzden hemen şöyle mutfağıma geçelim. Burada bebişim uyuyor. Hemen şöyle annemin yaptığı havlu toz olmuştu. Yıkadım, biraz kırışık olmuş. Şu şekilde. Hemen şurada televizyon ünitem var. Bu çiçeği de Migros'tan almıştım. Annemin kanalında göstermiş miydik bilmiyorum. 22 TL falan da saksısını değiştirdim. Çok güzel açtı yanlara doğru. Normalde çiçek pek besleyemiyorum ama bu çiçek gerçekten çok güzelmiş. Şurada mutfağım dediğim gibi çok büyük benim. Ben buraya yemek takımımı koydum. Şu şekilde. Bunu çok kullanmıyorum. Burada hesap kitap işlerimiz var eşimle. <laughs> Burada 12 kişilik yemek takımım var. Bu aslında şeydi ya, misafir odasının konsoluydu. Ama benim televizyon ünitem çok yerde olduğu için bebeğim de büyüyor malum. Bunu buraya alayım dedim. Hem daha yüksek oldu televizyon, hem de altın temizliği daha kolay oluyor. Bayağı geniş altı, şöyle göstereyim. Burada düğün çiçeklerim var. Bunu çekim için kullanmıştım. Bunu da düğün için yaptırmıştım. Şöyle pembe. Burada albümümüz var eşimle.
Bu buradan çıkmış galiba, yapıştırayım onu da. Şu şekilde. Burada da söz tepsimiz var. Onu da göstereyim size hemen. Bu da biraz tozlanmış. Bu çiçeği de Abdurrahim kardeşimin bir arkadaşı göndermişti. Burada çatal bıçak takımım var. Burada salata tabaklarım, yemek takımımın devamı. İşte burayı da kapatalım. Bunun kapatıp açılmasını çok seviyorum. Şu şekilde biraz farklı asansörlü. Burada mumluğum var. Bunu şeyden almıştım. Samsun'dan. Ne pazarıydı? Bir şey pazarıydı. Sosyete pazarıydı galiba. Samsunlar bilir. Oradan almıştım. Bu da çok güzel. Şunları ben yapmıştım. Annemin kanalında göstermiştim. Bim'deki su değil de meyve suyu şişeleriyle. Hemen burada bir dolabımız var. Burayı kiler olarak kullanıyorum küçükken. Baklagillerimi koyuyorum. Burada oğluşum var. <laughs> Bu da Asel Hanım. Şurada hemen onun için yaptırdığım nazar duası var. Bunları aileme ve eşimin ailesine dağıttım. Burada annem biraz alışveriş yapmış. Biraz sonra onda da yemek çekeceğiz. Şurada baharatlığım var. İşte burada makinem var. Mutfağım bayağı geniş arkadaşlar. Tüpüm, ankastrem şu şekilde. Mikrodalgamı buraya koydum. Burada patates soğanlığım var. Buraya çok koyamıyorum çünkü benim mutfağım çok sıcak oluyor. Çünkü hemen çürütüyor buradakiler. Burada mutfak masam var. Şurada kasa defterimiz var. Her akşam ben buraya giriyorum şeyimizi. O yüzden yanımda durduruyorum. Bu şekilde mutfak masam. Şuradan hemen parka geçelim. Mehtap apartmanındaki Ahmet'in annesi diye kaldı. <laughs> Ablama da selam olsun. O da şu karşıda oturuyor galiba. Şurası Mehtap apartmanı diye tanıyorum. Kahverengi yer. Bu şekilde. Bugün son gün. Yarından sonra her gün sokağa çıkma yasağı var. Artık millet bugün doya doya çocuklarını gezdirir. Daha erken saatler. Öğlene doğru burası kalabalıklaşır. Yemek yerken falan burada akşam ışıklar falan yanıyor. Manzarası çok güzel oluyor. Hemen şurada L koltuğum var. Bebeğim uyuyor. Bu koltuğu çok seviyorum. Çok rahat, yumuşacık. Şurada bebeğimin oyuncakları var. Şöyle biraz genişten göstereyim size.
Burada kaktüsüm var. Bunu da eşim doğum günümde almıştı. Besleyemedim. Yaprakları canlı hala ama çiçek çıkarmıyor. Şuradan şöyle genişçe bir göstereyim. Salonum bu şekilde. Oturduğum oda. Mutfakla bir olması çok iyi. En azından çocuğu bırakmadan mutfakta işimi halledebiliyorum. Hem de bayağı geniş. Hemen buranın ışığını kapatalım ve misafir odama geçelim. Evet, gördüğünüz gibi salon takımımız annemle aynı. Annem de o zaman aldı, benim alacağım zaman. Annem onu çok beğendi, bu mobilyayı. Ben de onlar kaliteden anlar diye ben de onlarınkinin aynısını aldım. Burada ben. <laughs> Burada bir aynamız var. Bu ayna kahverengi gibi çok net göstermiyor insanı. Yani normal bir ayna değil. Bunu da Uğur'un bir arkadaşı hediye getirmişti bize. Astım aslında, düşürdüm, sonra şu köşesi kırıldı. Bir daha dedim asmayayım. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Burada yemek masam var. İçerideki televizyonun altındaki yer aslında bunun yemek masamın yemek konsoluydu. Onu oraya aldım. Burası daha sade oldu. Bu da eski televizyon ünitem. Bu vardı orada. Çok alçak gördüğünüz gibi. Televizyon her an düşebilirdi yani. Çoluk çocuk gelince bir de bayağı sakınmamız gerekiyor. Dur yapma falan filan. Burada yine dediğim gibi burada hamamımız var. Bunda da bayağı uyuttum Ilgaz'ı. Bu 15 kilo kadar taşıyor. Bunu da bayağı kullanacağım gibi. Zaten annemin evinden gördünüz bu mobilyaları. Fazla detaylı göstermeyeyim. Şu şekilde halım daha farklı ondan, anneminkinden. Şöyle deseni. Evet, bu resmi ben yapmıştım. Resim kursuna gidiyorduk ablamla bekarken. Çok uğraştırmıştı beni. Şu cam şeklini vermesi çok kolay aslında ama şu beni bayağı uğraştırdı. O da yine bir şeye <laughs> benzemedi benim için. Evet arkadaşlar, önceden tesettürlüydüm. Sonradan açıldım. O da bizim düğün fotoğrafımız. Diyarbakır'da çektirmiştik. Burada perdem var. Bu da perdemle anneminki aynısı ama benimki biraz daha genişi. Şöyle. Burada da yine parkın manzarası var. Evet, şu resim diğer televizyon ünitesini kullanırken televizyonun üstündeydi. Şimdi çivi yerine denk gelmediği için bunu burada bekletiyorum. Bir gün babam gelince onu da buraya bir yere astıracağım. Çünkü bayağı gördüğünüz gibi duvarlarım boş. Sadelikten yanayım ama çok da sade. Şu an fazlasıyla sade evim.
Şöyle burayı da bir genişten göstereyim. Annem diğer odada çamaşır seriyor. Şu şekilde. Burası da. Buradan da çıkalım. Burası lavabo. Alaturka tuvalet mi diyorlar, ne diyorlar? Burayı pek kullanmıyorum.
Normal tuvalet, evet.
Yani normal tuvalet. Şurası girişim. Evet, burada kirli sepetimi buraya koydum. Makinem bunun içinde çalışıyor şu an. Burası banyom arkadaşlar. Orayı da göstermeyeceğim. Hemen şöyle annemin yanına geçelim.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Ben de Ilgaz'ın çamaşırlarını yıkamış Nazik, hem onlar sereyim dedim.
Evet, burayı çamaşırlık olarak da kullanıyorum. Giyinme odası da. Şurada makyaj malzemelerim var. Yeni bir tane daha telim var. Bazen çamaşır makinesi dediğim gibi küçük 2-3 kere yıkıyorum. O yüzden burayı hem böyle kıyafet odası gibi. Bu tarafta eşimin kıyafetleri var. Bu tarafta benim. Burası da Ilgaz Bey'in dolabı. Bu yetmiyor. Bu dolabı büyüteceğim. Çünkü iç gözleri bayağı dar. Burada küçüklüğü var yine. Ultrason fotoğrafı. Burada ayakkabıları var. Şu ayakkabı Ramazan'ın ayakkabısı kardeşimin. Bu da. Bunları inşallah giyecek büyüyünce. Şimdilik şu ve şu oluyor. Diğerleri daha büyük. Bu da onun dolabı. Dediğim gibi burası makyaj odası olarak kullanıyorum. Ve çamaşırlık olarak.
Şuna bak. Ramazan'ın ayakları bunlar. Bu da onun.
Evet.
Bunlar iyi.
Şunu çok giydi de bunu pek giyemedi. Bu biraz aynı.
Bunun kalıbı büyük gibiydi, giyemedi ama şunu çok giydirdim.
Bunu giymeye başladığında yürüyordu çünkü. Altı da şey olduğu için onun dışarıda giyemedi.
Evet.
Burada bir köpeğimiz var. Bu da Ramazan oyuncağıydı. Çok şanslı Ilgaz Ramazan çünkü hiçbir kıyafetini ya da oyuncaklarını hiç yıpratmadı. Hepsi Ilgaz'a kaldı. Evet, burası da bizim yatak odamız. Bu şekilde perdem. Bu diğer evimde bu oturma odamın perdesiydi. Burasınınki de salonun perdesi. Hep değiştirdim. Uzun perdeleri daha çok seviyorum bu şekilde. Storları değil de. Bu da bu geçen aldığımız nevresim. Daha dün serdim. Bu da Ilgaz'ımın beşiği. Şu şekilde göstereyim. Bunu ben örmüştüm. İki tane ördüm aslında. Bir de şu renk. Bunu altına seriyorum. Bunu gece bazen kaldırıyor aslında. Bu da sineklik gibi aslında ama sineklik değil. Tül bildiğiniz. Umarım yazın sineklerden, üvezlerden korur. Şuraya da komodinlerimi koydum. Biri burada, biri yanımızda. Buraya bezlerini, emziğini falan koyuyorum. Bu da anne çantamız. Bebek yani anne yanı çantamız. Evet arkadaşlar. Evim bu şekilde. Şuraya salonu tekrardan şöyle bir göstereyim.
Allah'a çok şükür her şeyimiz var. Allah'ım olmayan herkese nasip etsin. Sadece evim kendimin değil. Burası kira. İnşallah o da bir gün olur. Evimi çok seviyorum ısınma yönünden. Bir tek yazın sevmiyorum bu odayı. Burada çok sıcak oluyor. Camı çok geniş. Evet. Ilgazlı günler diliyorum. <laughs> Bugünlük de bu kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.